Ona o kadar bağlanmıştım ki sanki etrafımda ne olup bittiğini fark etmiyordum. Ama babasından o cümleyi duyduğumda sanki hayallerimin tavanı üstüme çöktü. İşte bu yüzden ben de motor kurye olarak çalışıyordum. Üstüm başım kir içindeydi. Motorumun halinden de maddi durumumun pek iyi olmadığı belli oluyordu. Ama buna rağmen biri beni bu halimle kabul etmişti. Buna hala inanamıyordum. Tüm yol boyunca yüzümde bir tebessüm vardı. Uzun zamandır unuttuğum bir duyguydu bu. Artık nasıl mutlu olunur, onu bile hatırlamıyordum. Ama onu görmek, aramızdaki o konuşmalar sanki beni hayata yeniden getirmişti. Çevremi ilk kez gerçek anlamda görmeye başlamıştım. Uzun ısrarlardan sonra ailemi ikna edip ilçemizden İstanbul'a geldik. Babamın küçük bir koyun sürüsü vardı. Çok acele geldiğimiz için hepsini satamamıştı. Sattığı kadar koyundan gelen parayla İstanbul'da küçük bir ev kiralayabildik. Aslında maddi durumumuz kötü değildi ama kıyafetimizden, halimizden, İstanbul'a yeni taşındığımız belliydi. İstanbul'a geleli bir ay olmuştu. Üniversiteyi kazanmıştım ama ailemin durumu nedeniyle bir yandan da çalışmak zorundaydım. Babam tekrar köye dönüp kalan koyunları satacaktı. O parayla belki bir ev alabilecektik. Ben de bu sırada evimize yakın bir fast food restoranında motorlu kurye olarak işe başladım. Üniversite henüz yeni açılmıştı. Sadece bir haftadır derslere gidiyordum. Zor bir aile ortamım vardı. Ailem için kurduğum hayaller onlara göre imkansızdı. Bu yüzden çok çalışmam gerektiğini biliyordum. Ben taşradan gelen sade bir çocuktum. Akıllı telefonum yoktu. Hala eski tuşlu telefonla idare ediyordum. Üniversitedeki çocukların çoğu en yeni telefonları kullanıyordu. Giyimleri sanki hepsi düğüne gidiyormuş gibi şıktı. Ben ise olabildiğince sade bir şekilde okula gidiyordum. Başlarda kimseyle arkadaşlık kurmamıştım ama zaman geçtikçe çevremdekiler bu doğallığımı sevdi ve arkadaşlıklarım başladı. Eğlenceli ve konuşkan biri olduğum için kızlar da benimle sohbet etmekten çekinmiyordu. Bir kişi hariç. Muhasebe okuyordum. Beğendiğim kız ise beden eğitimi bölümündeydi. Onu okulun ortak derslerinden birinde tanıma şansım oldu. Adı Elif'ti. Elif de benim gibi sade biriydi ama altındaki arabası ve son model telefonu maddi durumlarının iyi olduğunu belli ediyordu. İlk haftaydı. Dersten çıkarken Elif beni bir yere bırakmak istedi. Hayır demedim. İçimden bir şeyler kıpırdamıştı ve konuşmak için bir fırsat arıyordum. Elif çok güzeldi. Belki burnunu ameliyat ettirmişti ama yüzünün genel hatlarından ameliyat öncesinde de güzel olduğu belliydi. Uzun kestane rengi saçları, büyük kahverengi gözleri, rujsuz bile dikkat çeken dudakları vardı. Ama beni etkileyen onun güzelliğinden çok davranışları ve olgunluğuydu.
Geldiğim köyde tanıdığım kızlar genelde akraba olurdu ya da köylü. Hiçbiri Elif gibi değildi. Hayatımda ilk defa böyle aşık olmuştum. Köydeyken pek yaklaşılabilir biri değildim. Uzun boyum ve iri yapım yüzünden insanlar mesafeli dururdu. Ama Elif beni o gün fast food restoranına kadar bıraktı. Yolda sohbet ettik, sonra numaralarımızı paylaştık. Bu da aramızda duygusal bir şeylerin başladığını gösteriyordu. Başta tereddüt ettim çünkü Elif'in ailesinin seviyesi bizden çok farklıydı. Belki de hiçbir zaman bir ilişki başlayamazdı. Ama insan aşık olunca gözleri hiçbir şeyi görmüyor. Elif'in numarasını aldım ve o günden sonra hayatım değişti. Yüzümde yeniden bir tebessüm belirdi. Yaklaşık 3 ay kadar kurye olarak çalıştım. Bu sürede babam koyunları sattı ve bir ev aldı. İçim biraz daha rahattı artık. Artan parayla bana bir araba aldı. Bu durum okulda biraz dikkat çekmeme neden oldu. Bir de yeni bir telefon aldım. Artık diğer çocuklardan eksiğim kalmamıştı. Bazıları bana sonradan görme diyordu ama umurumda değildi. Tek istediğim Elif'in gözünde sıradan bir çocuk gibi değil, değer verilen biri olmaktı. Hayatım o noktadan sonra değişti. En başından beri Elif'le ciddi düşünüyordum. Sonunda onunla evlenmek istiyordum ama şimdilik bu mümkün değildi. Bu yüzden ilişkimize sevgi ve sadakatle başladım. Başta param yoktu, Elif buna hiç takılmadı. Bu tavırları sevgimi daha da artırıyordu. İlişkimizin 6. ayında Elif'in her istediğini yapmak istiyordum. Çünkü onun da tek amacı benimle evlenmekmiş gibi hissediyordum. Ama zaman geçtikçe ben ona daha çok bağlandım ve bu da beni daha kıskanç biri yaptı. Elif'in başka erkeklerle konuşması beni rahatsız etmeye başlamıştı. Ama onunla tartışmak istemiyordum. Hep kaybetme korkusu vardı içimde. Bir gün dayanamadım ve kırıcı olmadan dile getirdim. Elif ise "Mert, bu kadar alıngan olma. Hepsi arkadaş sadece," dedi. Ama onun gözlerinde gördüklerim başkaydı. Elif sanki hem beni istiyor hem de diğer arkadaşlarını bırakmak istemiyordu. Ne zaman bir şeyden rahatsız olsam, bunu düzeltmek için çaba göstermiyordu. Yine de ona olan sevgim o kadar büyüktü ki, davranışlarını değiştirmek yerine kendi düşünce tarzımı değiştirmeye karar verdim. Ben de sosyalleştim, arkadaşlarımla daha çok vakit geçirdim. Elif buna hiç karşı çıkmadı ve ben de bu arkadaşlıkların Elif'e olan sevgimi azaltmayacağını düşünüyordum. Yeni bir iş arayışına girdim. Daha fazla kazanmak istiyordum. Elif'le 2 yıldır beraberdik. Bu 2 yıl bana çok şey kattı. Hayatım daha anlamlı olmuştu. Elif beni motive ediyor, daha çok çalışmamı sağlıyordu. Elbette sorunlar oluyordu. Elif bazen çok çabuk kırılıyordu ve tartışmalar sonrası uzaklaşmaktan çekinmiyordu. Ama ben ona çok bağlıydım. Elif bir gün bile haber vermese eksikliğini hissediyordum. O ise bana bu kadar bağlı değildi. Başta bunu çevresindeki insanlara bağlıyordum ama zamanla fark ettim ki mesele bu değildi.
Ben içimdeki tüm boşlukları Elif'le dolduruyordum. Ve başka hiç kimseye bu şekilde bağlanamıyordum. 3 yıl geçmişti. Annem benim için artık evlilik vakti geldiğini düşünüyordu. Elif'le ciddi düşünüyordum ama o evliliğe hazır değildi. Henüz erken diyordu. Ben de ona baskı yapmak istemedim. Ama annem ısrarcıydı. Mert, ben yaşlandım artık. Kızının düğününü gördüm. Şimdi senin damatlığını görmek istiyorum diyordu. O gün sonunda karar verdim. Anneme her şeyi söyleyecektim. İçimde bir düğüm gibi büyüyen bu sevgiyi artık saklayamazdım. Bu yükle daha fazla yaşayamazdım. Artık içimden geleni açıkça söylemek istiyordum. Birini sevdiğimi ve başka biriyle evlenmek istemediğimi. Annemle yalnız kaldığımız bir gün konuşmaya başladım. Daha cümlemi bitirmeden annem elimdeki çay bardağını bıraktı ve "Yoksa senin gönlünde biri mi var?" dedi. Güldüm. Bu gülümsemem bir nevi evet demekti. Annem heyecanla karşımda oturdu. "Hadi o zaman annesinin numarasını ver de bir görücü usulü ayarlayalım" dedi. Ama ben hemen söyledim. Elif henüz evlenmeyi düşünmüyor. Mezun olduktan sonra hayatımızı birlikte kurmak istiyor. Annem biraz şaşırdı. Kaşlarını çattı ve şöyle dedi. Bizim zamanımızda bir kız aşık olunca sabırsız olurdu. Bu Elif Hanım neyin sabrından bahsediyor? Annemin sözlerine içten içe hak veriyordum. Ben de sabırsızdım. Onunla bir an önce hayatımı birleştirmek istiyordum. Ama Elif'e baskı yapmak istemiyordum. Bahane olarak henüz kalıcı bir iş bulamadım. O yüzden ben de erken evlenmeyi düşünmüyorum dedim. O gün anneme Elif'in bir fotoğrafını da gösterdim. Onu aileme tanıtmak bana gurur veriyordu. Zaten birkaç yıldır birlikteydik. Ailelere tanıtmak artık normaldi. Ama Elif sürekli bahaneler buluyordu. Bütün gün pansiyondayım, ders çalışıyorum. Aileme birinden hoşlandığımı söylersem yanlış anlarlar diyordu. Ona hak veriyordum. Çünkü Elif en başından beri derslerine çok önem veriyordu. Onun bu tavırları beni şaşırtmıyordu. Bu yüzden zorlamıyordum. Ama Elif'e onu anneme tanıttığımı söylediğimde beklediğim gibi mutlu olmadı. Yüzü asıldı. Ben de hemen ekledim. Senden böyle bir şey beklemiyorum. Kendini hazır hissettiğinde beni babana tanıtırsın. Elif bir şey demedi ama bu durum içimde kaldı. Ben de onun ailesiyle tanışmak, ilişkimizin sağlam bir zemine oturduğunu hissetmek istiyordum. Bir arkadaşım vardı. İsmi Kerem. O da benim gibi taşradan İstanbul'a gelmişti. Ailelerimiz birbirini tanıyordu. Elif'le olan ilişkimi öğrenince bana eğer bir kız gerçekten seviyorsa böyle konuşmaz. Bence bu ilişkiye biraz daha dikkat et dedi. Ne demek istediğini tam anlamamıştım. Hatta biraz da içime dokunmuştu.
Belki de insanlar bizim aşkımıza imreniyordu diye düşündüm. Ama Kerem'in sözleri ister istemez aklıma takıldı. Artık Elif'le 5 yıldır beraberdik. Daha fazla bu belirsizlik içinde kalamazdım. Üstelik iyi bir iş bulmuştum. Hatta babamla birlikte küçük bir ev bile almıştık. Yani evlilik için her şey hazırdı. Bir gün üniversitenin önünde Elif'in babasını gördüm. Elif'e haber vermeden gidip onunla konuşmaya karar verdim. Belki de bu ilişkiyi anlamıştır diye düşündüm ama bana öyle sıcak davrandı ki hiçbir şeyden haberi olmadığını hemen anladım. Kendimi tanıttım. Üniversiteden Elif'i tanıdığımı, onu beğendiğimi ve ciddi düşündüğümü söyledim. Elif'le olan geçmişimizden hiç bahsetmedim. Çünkü onun zor durumda kalmasını istemedim. Belki de kendi zamanında babasına anlatmak isterdi. Tam o anda Elif de yanımıza geldi. Babası benden hoşlanmış gibiydi ve bu niyetime sıcak baktı. İçimden acaba beni daha önce evlerine geldiğim zamanlardan hatırladı mı diye düşündüm. Çünkü sık sık Elif'in evine gidip geliyordum. Ailesi yurt dışına çıktığında onunla vakit geçiriyordum. O gün anneme haber verdim. Hazırlık yapalım, istemeye gidiyoruz dedim. Annem sevinçten havalara uçuyordu. Ailemle birlikte Elif'in ailesine gittik. Her şey çok iyi geçti. Elif'in babası beni sevmişti. Hatta kızının erken evlenmesini isteyen bir havası vardı. Bu kadar hızlı kabullenmelerine biraz şaşırmıştım. Belki beni gerçekten sevmişlerdi. Belki de Elif'le aramızda bir bağ olduğunu zaten biliyorlardı. Bundan sonra ilişkimiz daha ciddi bir hal aldı. Kısa süre içinde nişanlandık. Ama nişanlandıktan sonra Elif'te bir değişiklik hissetmeye başladım. Sanki hala birlikte yaşamak, evlilik gibi büyük bir adımı atmaya hazır değildi. Onunla açıkça konuştum. Elif karşı çıktı. Yanlış anlıyorsun, öyle bir şey yok dedi. Ama yine de biraz huzursuzdu. Ben de bunu evlilik sonrası yaşanan stres olarak gördüm. Her kız bu süreci farklı yaşar diye düşündüm. Ve böylece Elif'le kısa bir süre sonra düğünümüzü yaptık. Öyle bir düğün oldu ki ailemizde herkesin dilindeydi. Çünkü artık maddi olarak çok daha rahatlamıştık. Bu yüzden düğün için hiçbir stresim yoktu. Zaten uzun süredir birlikteydik, evlilik hayatımızda çok büyük bir değişiklik yaratmadı. Tek fark artık her an birlikte olmamızdı. Ama birkaç ay geçtikten sonra Elif'in davranışları değişmeye başladı. Kötü anlamda değil ama sanki içine kapanmıştı. Bazen depresyondaymış gibi geliyordu ama nedenini anlayamıyordum. İçten içe evliliğe karşı isteksiz olduğunu ya da belki de artık ona sıkıcı geldiğimi düşünüyordum.
Bir gün bu konuyu konuşmaya karar verdim. Ama ne zaman konuyu açsam Elif sadece kötü hissettiğini söylüyor, bizimle ya da hayatımızla bir sorunu olmadığını belirtiyordu. Ama bu bana çok da inandırıcı gelmiyordu. Telefonunu eskisi kadar kullanmıyordu, hatta numarasını bile değiştirmişti. Sürekli işle meşguldü, genelde spor salonundaydı. Bu durum sürekli değil ama dönem dönem tekrar ediyordu. Bazen çok iyiydik, sonra tekrar eski haline dönüyordu. Artık birlikte yaşamaya başlayalı neredeyse 6-7 ay olmuştu ve bu ruh hali beni yıpratmaya başlamıştı. Ben de öyle biri değildim ki ona laf sokayım ya da suçlayayım. Hep içimde tutuyordum çünkü onu üzmekten korkuyordum. Bu yüzden bir yıl boyunca sessiz kaldım. Hiçbir şey belli etmedim. Ama kötü günler iyi günlerden fazlaydı. Artık bu durumu biriyle konuşmak istiyordum. Elif'in babasıyla aram iyiydi ve bana anlayışla yaklaşan tek kişi oydu. Bir gün Elif'e haber vermeden iş çıkışı doğru onun evine gittim. O gün biliyordum ki Elif'le annesi dışarıda olacak, bu yüzden içim rahattı. Oturduk, sohbet etmeye başladık. 5 yıllık geçmişimizden hiç bahsetmedim. Sadece evlilikten sonra yaşadığımız durumlardan söz ettim. Ama konuşurken tedirgindim. Çünkü Elif'in babasının yüzü sürekli asıktı. Sanki içinde bir şey var ama bir türlü dile getiremiyor gibiydi. Konuşmam bittikten sonra ona şöyle dedim. Ben artık ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Lütfen bana yol gösterin. Elif'in babası başını eğdi ve şöyle dedi. Mert, sana doğruyu söyleyeyim. Elif'ten önce onu çok isteyen biri vardı. Adı Emre'ydi. Elif'ten bir yaş küçüktü, maddi durumu da pek iyi değildi. Yaklaşık 3 yıl birlikteydiler, seninle evlenmeden önceye kadar. Bu sözleri duyduğum anda yüzüm düştü. Elif'in babası ise devam etti. Elif bana onunla çok konuştuklarını söylemişti ama ne kadar ikna etmeye çalıştıysam da dinlemedi. Ta ki sen o gün üniversite önünde karşımıza çıktın. Elif'in seni ne kadar ciddiye aldığını görünce bu fırsatı kaçırmamak istedim. En azından Emre defteri kapansın istedim. Yoksa sustu. Devam etti. Aslında seni gerçekten sevdim, iyi bir eş olacağını düşündüm. Ama kabul etmemde en büyük sebep Elif'in artık o geçmişi bırakmasıydı. Bu sözler beni derinden sarstı. Çünkü ben Elif'in geçmişte biriyle böyle uzun süreli bir ilişkisi olduğunu hiç bilmiyordum. Üstelik evlenmeye yanaşmamasının asıl sebebinin bu olduğunu şimdi anlıyordum. O an dışarıdan sakin görünmeye çalışsam da içim darmadağındı. Eve döndüğümde başka bir Mert olmuştum. Kapıyı açar açmaz bağırdım. Elif! Elif koşarak geldi, yüzü endişeliydi. Emre ismini söylememle birlikte elindeki bardak yere düştü. Bir şeyler açıklamak istedi ama her şeyi biliyorum, baban anlattı, dedim. O an ağlamaya başladı.
Emre çok iyi biriydi ama parası yoktu. Ben sadece ona yardım etmeye çalışıyordum. Babam karşı çıkınca ben Elif'ten ayrılmak istiyordum. Ama o ağlayarak sana duyduğum hisler Emre'ye olanlardan çok farklıydı. Ona sadece acıyordum, sana ise gerçekten aşıktım. Hayatımda senden başka kimse olmadı dedi. Ama bu sözleri anlamak benim için kolay değildi. Bu yüzden yaklaşık 1,5 ay boyunca Elif'le soğuk kaldık, neredeyse hiç konuşmadık. Düşünmeye ihtiyacım vardı. Bu süreçte Elif defalarca güvenimi kazanmaya çalıştı. Emre'ye attığı mesajları gösterdi. Hepsi maddi konular hakkındaydı. Elif yeminler ediyordu. Sadece vicdanen yardım ettiğini söylüyordu. Bense Elif'i gerçekten çok seviyordum. O kadar çok ki. İçimdeki aşk kırgınlığımı bastıracak kadar güçlüydü. Ayrıca düşündüm, eğer Elif gerçekten Emre'yi isteseydi bu onun için büyük bir fırsattı. Ama o benimle kalmak için mücadele etti. O günden sonra Elif sanki büyük bir yükten kurtulmuş gibiydi. Daha huzurluydu. Hayatımız tekrar eski güzel günlere döndü. Şimdi o olayın üzerinden neredeyse 6 yıl geçti. İki çocuğumuz var. Geçmişin tüm yükünü rüzgara bıraktık. Bu süreç bana şunu öğretti. Bir insanla yıllarca belirsizlik içinde kalmak doğru değil. Ne yapılacaksa erken karar verilmeli. Neyse ki biz her şeye rağmen zamanında doğru adımı attık. Hayatımızı birlikte kurduk ve hala mutluyuz. Birbirimize güveniyoruz ve biliyoruz ki aramızdaki sevgi hayattaki tüm zorluklardan daha güçlü.